Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir cheesecake yaptım. Şöyle göstereyim. Şekersiz, normal cheesecake'lere göre çok daha sağlıklı. Cheesecake ve Türk kahvesi. Mükemmel ikili. Şimdi hemen hızlıca cheesecake'imin yemek istiyorum. Bunun yapılışını çektim. Tarif olarak da atacağım. Çok lezzetli. Gerçekten çok güzel olmuş. Altındaki cheesecake tabanı kıyır kıyır, kurabiye hamuru gibi olmuş. Vallahi sağlıklı beslenmeye geçiş yaptığım an itibariyle böyle tatlı perileri beni rahatsız etmeye başlıyor. Böyle müthiş canım tatlı istiyor. Aslında sağlıklı beslenirken tek zorlandığım konu herhalde şeker tüketimi. Bunda da böyle nefsimi gerçekten körleyecek, en azından böyle tatlı ihtiyacımı giderecek, böyle sağlıklı, şekersiz, böyle elma suyu konsantresi, hurma, pekmezle yaptığım tatlarım var. Ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu tatlıyı da mesela elma suyu konsantresiyle yaptım. Organik elma suyu konsantresi kullanıyorum. Bunlar benim gayet tatlı ihtiyacımı aslında karşılıyor. Tabanı kıyır kıyır bildiğiniz kurabiye hamuru gibi. Müthiş.
Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Kar yağmaya başladı. Ama bugün bayağı şiddetli yağıyor ve diliyorum ki inşallah böyle biraz tutar da bahçeye çıkarız, kardan adamlar yaparız. Biraz bu karın tadını çıkartmak istiyorum bu sene. O yüzden karın yağmasını bekliyorum. Okullar da tatil oldu. En azından boşa gitmesin ve biz de bu karın tadını çıkartalım istiyorum. Bu defa umudum var karla alakalı. Bu sefer bence yağacak ve tutacak. Bu cheesecake efsane olmuş. Vallahi tarifini de çektim. Bu videonun arkasından kanala bunun tarifini mutlaka yükleyeceğim. İçinizde sağlıklı beslenen, işte diyet yapan ya da yediğine içtiğine dikkat edenler varsa ve canınız da çok tatlı istiyorsa tam bu süreçte, benim gerçekten öyle oluyor. Yani hiç dayanamıyorum tatlıya. Bu tarifi bu videodan sonra yükleyeceğim. Lütfen şans verin. Bir kere de olsa deneyin. Bana hak vereceksiniz. Hem çok lezzetli olmuş, hem gerçekten çok pratik, hem de diğer cheesecake'lere göre oldukça sağlıklı. İçinde şeker yok, un yok. Daha ne olsun. Kesinlikle şans vermelisiniz. Şiddetli kar yağışıyla birlikte 30 santim kadar kar bekleniyormuş İstanbul'da. Yani birazcık tutsa o bile yetecek ama böyle dört gözle bekliyorum tutsun diye. Ben de böyle çocuk gibi heyecanlıyım. Kızım, eşim, ben böyle çıkalım, kardan adam yapalım, biraz böyle eğlenelim istiyoruz. O yüzden böyle kar doğasına çıktım. Sizler sever misiniz kar yağmasını? Aslında şöyle, kışı mı daha çok seviyorsunuz, yazı mı daha çok seviyorsunuz? Ben de eşit. Yani kışı da, yazı da çok seviyorum. Kışı kış gibi seviyorum. Böyle bembeyaz karlar içinde olsun. Çünkü son dönemlerde, son zamanlarda böyle biz kar neredeyse hiç görmedik. O şekilde kapatıyoruz kışı. O yüzden böyle gerçekten insan bembeyaz, o soğuğu bile özlüyorum açıkçası. Böyle sıkı sıkı sarınayım, işte sobanın yanında böyle güzel ısınayım. Bunları bile insan özlüyor bence. Ben hem kışı hem yazı çok seviyorum. Sizler kışı sever misiniz? Karı, karda eğlenmeyi, oynamayı, karın tadını çıkaranlardan mısınız? Vallahi her an tadını çıkarmak lazım.
Bu arada bu bana biraz fazla geldi. Bayağı yetti. Bir porsiyonu. Bütün tatlı ihtiyacım bitti. Müthiş müthiş. Sevdim bu cheesecake'i. Son lokmalarımı yiyorum ama gerçekten çok yeterli geldi. Onu da yiyorum ve tatlı krizim bitiyor. <laughs> Şu an benden daha mutlu hiç kimse yoktur. Ellerime, kollarıma sağlık. Sizler de denerseniz yapacak olan herkese şimdiden afiyet, bal, şeker olsun. Dediğim gibi bu videodan sonra diğer videoda bu cheesecake'in tarifini mutlaka paylaşacağım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Karda kardan adam yapmayı, eğlenmeyi unutmayın. Ayrıca her videonun sonunda olduğu gibi yine söylüyorum. Kanalıma abone olursanız, bana destek verirseniz, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.